Evet, bugünkü durağımız Erzurum şehir merkezinde bulunan Üç Kümbetler. Bu üç kümbet içindeki en büyük kümbet hemen karşıdaki bu görülen kümbet. Bunun üzerinde kitabesi yok. Bu tarz yapıların üzerinde kitabesi olmadığında kimin yaptırdığı bilinmiyor. Kümbetlerin kitabe dışındaki ikinci kaynak ise eğer bir külliyenin içinde ise veya vakfiyesi olan bir yapı kompleksi içinde ise acaba vakfiyede bilgi var mı diye incelenir. Hayır, vakfiyesi de yok. Burası mezarlık alanında tekil bir yapı. Üçüncül kaynak dönem kaynaklarıdır. Buradan da bilgi almak mümkün değil. Dolayısıyla bu tarz tarihlendirme oldukça zordur. Dolayısıyla bu kümbetin net olarak kime ait olduğunu veya hangi dönemde yapıldığını anlamak için yapı okuma ile tarihlendirmek mümkün. Her dönemin kendisine ait mimari bir tarzı var. Süsleme dili var. O dilden yola çıkılarak yapılar aşağı yukarı tarihlendirilmektedir. Evet, burada da bizim tarihlendirmemizi sağlayan en önemli unsur hemen yukarıda kasnak bölümünde yontular var. Üçgen açıklıklar var. O açıklıkların tepesinde hayvan motifleri var. Ejderhalar, kartallar, aslan motifleri. Bu motiflerden yola çıkılarak yapılar tarihlendirilmeye çalışılıyor. Erken dönemde hem şaman izleri hem İslami kültür bir arada kullanılmış uzun süre. Dolayısıyla bu tarz izler aynı zamanda yapıyı teknik olarak bir kaidesi yok. Biz kutsal kabul ettiğimiz şeyleri yere koymayız. Bir şeyin üzerine koyarız. Ona da kaide denir. Bütün bunlardan yola çıkılarak acaba erken dönem yapısı olabilir mi diye düşünülüyor. Buradaki en erken dönem Saltuklulara dayanıyor. Bu kadar büyük mezar ya Saltukluları kuran Emir Sultan'a veya onun oğlu ikinci. İzzettin Saltuk'a ait olur. İzzettin Saltuk Gürcülerle savaşıp Ani'de Erzurum'a kadar savaşıp çekilmek zorunda kalan imparator. Böyle bir yapı durumu, bu yapı biraz daha erken, yani klasik döneme ait bir yapı olabilir. Klasik bir kümbet mimarisinin tüm özellikleri burada görmek mümkün. Bu tarz yapılarda en büyük problemlerden biri bir geometrik şekilden başka bir geometrik şekle geçiş. Bunlar birer prestij yapıları. Bu prestij yapılarını yapan mimari, mimarı bir takım teknik problemler bekliyor. Bu teknik problemler kümbet için bir mimari şekilden başka bir mimari şekle geçiş. Bakın burada kasnak bölümünde yontular var. Üçgen açıklıklar var. O açıklıkların tepesinde de hayvan motifleri. Burada aslan motifleri görülüyor.
Evet, bu aslan motifleriyle birlikte ben yine yapının mimari özelliklerini anlatmaya devam edeyim. Dediğim gibi bu tarz yapıların en büyük problemi bir geometrik şekilden başka bir geometrik şekile geçiş. Bu geçiş nasıl sağlanıyor? Burada geçiş yok. Bu gördüğümüz kümbette. Direkt yere oturtturulmuş. Ama burada buranın mimarı kare bir kaide yapmış. Bu kareden gövdeye bir geçiş bölgesi var. O geçiş bölgesinde bir kare pahlıyor. Pahladığı yerden sekizgene ulaşıyor. Tekrar pahlıyor ve çokgene ulaşıyor. Dikkat ederseniz başladığı yer kare ama bittiği yer çokgen. Evet, üç kümbetlerde arkada da iki tane kümbet var. Bu arada hemen arkada gördüğünüz, kümbetlerin hemen arkasında gördüğünüz yapıda Erzurum evi. Kümbetlerde kubbede de bir sıkıntı var. Kubbede bu sıkıntı nedir? Bu tarz yapıların içinde kubbe, piramidal kubbe, derin ve karanlık bir etki yaratır. Dışarıdan baktığınızda piramidal kubbe istenen büyük görünümü verir ama içeriden derin ve karanlık bir etki verir. Bu derin ve karanlık etkiyi yıkmak ve ışığın daha iyi dağılmasını sağlamak için içeriden bir kubbe daha yapılır. Yani kubbe çift cidarlıdır. Bu çift cidar sayesinde hem dışarıdan istenilen anıtsal görünüm elde edilir hem de içeriden ışığın dağılımı daha rahat sağlanır. Kümbetler kendi içinde üç bölümden oluşur. Birinci bölüm en alttaki kripta bölümü, yani ölü odası. Kapıdan girilen kısım ölü odasının bulunduğu kısım. Günümüzde ölü odasında hiçbir şey görünmez. Çünkü orası toprakla doldurulmuş. Normal şartlarda oradan aşağı inilen bir kısım var. Her kümbet türbe değildir. Kutsal kabul edilen kişiler dışında kümbetlere soylular, zenginler, paşalar gibi kimseler de gömülmekteydi. Başta da belirttiğim gibi kümbet mimarisindeki en büyük husus çeşitli geometrik şekiller arasında geçiş. Burada kare bir kaide yapılıyor. Kareden gövdeye bir geçiş bölgesi var. O geçiş bölgesinde bir kare bölüm pahlanıyor. Pahlandığı yerden sekizgene ulaşılıyor. Tekrar pahlanıyor ve çokgene ulaşılıyor. Yani kümbetin başladığı yer kare ama bittiği yer çokgen. Bakın burası pahlandığı bölüm. Kareden çokgene geçiliyor.
Kareden başlayan çokgenle sona eren kısım burası. Dolayısıyla bu çokgene o çokgenin üzerine gövdeyi oturtuyor. Çokgenin üzerine oturduğu gövdeyi kemerler içine alıyor. Dikkat edin kemerlere. Kemerlerin altı çokgen, yukarısı daire. Kademe kademe dışarıdan bakıldığında bizim çok dikkatimizi çekmeyen ama kümbeti yapan sanatçının en önemli arzusu bize estetik olarak bir şey göstermek. Ama aslında kendi teknik problemlerini çözüyor. Onun üzerine kendi kubbesini yapıyor. Kümbetlerin üç bölüme ayrıldığını söylemiştim. Alt kısım naaşın konulduğu bölüm, ölü odası. Yukarıda bir kümbetin giriş kısmı var. Burada altta ne kadar naaş varsa o kadar sanduka bulunuyor. O kısımda küçük bir mihrap yaparlar. Gelip orada namaz kılmak isteyenler için namaz kılma yeridir. Evet, burası da biraz önce sözünü ettiğim ölü odasının bulunduğu kısım. Burada herhangi bir, bugün herhangi bir şey görünmüyor çünkü toprakla dolu. Normal şartlarda burada aşağı inen bir merdiven bölüm var.